Gençler neredesiniz gençler? Göreyim. Burada bir Bitlis sevdalısı görüyorum. Evet, o işte söz ettiğim isim Bitlis Milletvekili Sayın Turan Bedirhanoğlu aramızdalar. Katip üyemiz yine öğretmenler kabul edilmiştir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Azmi dağları deviren uşaklar, kıymetli hanımefendiler, gözümün nuru sevgili gençler, değerli yol ve dava arkadaşlarım, sizlere en kalbi duygularımla, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Evet, yenilenme diyoruz, tazelenme diyoruz. Yenilenirken, tazelenirken işte o 23 yıllık müktesebatımızı hangi yollardan, hangi engellemelere rağmen, hangi zorlu aşamalardan geçerek nereden nereye geldiğimizi önce bu teşkilatların unutmaması gerekiyor. Önce bu teşkilatların kendi gücünün, kendi heyecanının, kendi enerjisinin farkında olması gerekiyor değerli yol arkadaşlarım.
Kıymetli dava arkadaşlarım, AK Parti 23 yıldır bu milletten güç alarak yoluna da devam eden sizler bizim gururumuzsunuz. Yoluna devam eden büyük bir halk hareketidir. Bizim davamızda, AK davamızda isimlerin bir önemi yoktur. İsimler gelip geçicidir. Bugün bizler milletvekiliyiz.
Kadir Başkan'ın il başkanı, Nesrullah Başkanımız, belediye başkanımız ama dün bu görevi göğüsleyen başka büyüklerimiz vardı. İşte Cemal Taşar, burada saygıdeğer milletvekilimiz. Bugün biz varız, yarın başkaları olacak. Bizim davamızda adamcılık yoktur. Bizim davamızda tek adam Recep Tayyip Erdoğan'dır. Onun için kıymetli dava arkadaşlarım, hepinizden güçlü bir yeni yönetimimizle beraber Mutkimizle, Hizanımızla, Tatvanımızla, Ahlatımızla, Adilcevazımızla, Norşenimizle güçlü bir birliği ve beraberliği hep beraber herkese göstermek zorundayız.
Biz AK Parti teşkilatları olarak inşallah ümmetin lideri, dünyanın lideri, Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a omuz vermek için durmadan, yorulmadan, gece demeden, gündüz demeden 2028 seçimlerine kadar inşallah çalışacağız. Biz belediyeler olarak, AK Parti belediyeleri olarak Allah'a hamdolsun, görevi aldığımız günden bugüne kadar tüm belediye başkanlarımızla beraber hizmet etmeye devam ediyoruz. Önceki dönemde hizmet ettik. İnşallah yeni dönemde de hizmet ediyoruz. Özellikle 31 Mart seçiminden sonra ilçe belediye başkanlarımla beraber projelerimizi tek tek hayata geçiriyoruz. Ama bu süreçte ne zaman Ankara'ya gidersek, ne zaman kapısını çalarsak, bize bakanlıklarda destek olmasını ne zaman istersek, Allah kendisinden razı olsun. Elimizden tutup yanımızda durup bakanlarla kavga eden bir genç milletvekilimiz var. Kendisine kocaman bir alkış istiyoruz. Kendisine teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun. Evet arkadaşlar, biz bu memleketin çocuğuyuz. Biz burada doğduk, burada büyüdük, buranın esnafıyız.
Buranın evladıyız. Bizi herkes çok iyi tanır. Biz de herkesi çok iyi tanırız. Geçenlerde milletin kürsüsünden DEM Parti milletvekili, Bitlis milletvekili, geçmişte belediye başkanlığı yapan bir arkadaş, tabi acıları fazla, onlara belediyeyi yedirmedik. Onlardan söke söke 2019'da aldık ve Allah'ın izniyle onların hayal etmediklerini projelere döktük. Allah'a hamdolsun o projeleri bitirdik. Allah'a hamdolsun şu an onun reklamını yapıyoruz, hemşerilerimize gösteriyoruz. O milletvekili çıktı milletin kürsüsünden bana, şahsıma iftira attı. Ben onu şöyle bir söze davet ediyorum. Varsa, kendilerine güveniyorlarsa, iddia ettiklerini ispatlamazsa ben onu adam diye saymıyorum. Eğer o iddia ettiği iftiralar bende varsa ben hemşehrilerimin huzurunda namus şeref sözü veriyorum. Yarın sabah istifa edeceğim. Eğer onda varsa, o bu sözü veriyorsa ispat etsin diyorum. Biz bu şehire hizmet aşkıyla yanıyoruz arkadaşlar. Biz bu şehirde hendekler açmadık. Biz bu şehirde esnafın dükkanını yakmadık. Biz bu şehirde esnaftan haraç alıp ölege yardım göndermedik. Biz bu şehirde kimsenin aracını yıkmadık. Biz bu şehirde bu şehrin evlatlarını göreve gelince işten atmadık. Öyle ben Bitlisliyim ağzıyla konuşmak olmuyor. Sen milletvekilisin, bir tane hizmetini göster Bitlis'te. Bir tane milletvekilisin, hizmetini göster. Onun ardından çıktı, dedi ki biz Tatvan Belediyesi'nde şunu yaptık, bunu yaptık. Ya bir yıldır Tatvan'da bir hizmet yok. Ve Sayın Vekilim çıktı dedi ki Tatvan'da bu sıkıntılar var.
Sayın Vekilimin muhatabı odur. Onun muhatabı da sizsiniz. Arkadaşım Bitlis'te ilgili karın ağrısı olduğu için Bitlis Belediyesi'ne çaktı. Ben vekilim için de şöyle bir şey söylemişti. 9 tane soruşturması var. Ben onun adına da söz veriyorum. Eğer bir tane onunla ilgili yazı varsa ispatlasın. İspatlamazsa Bitlis'in ismini ağzına almasın. Çünkü kahve ağzıyla konuşan, dedikoduyla konuşan, fitneyle konuşan, iftira atan bir milletvekilini ben Bitlis'te tanımıyorum arkadaşlar. AK Parti'de tanımıyorum. Evet arkadaşlar, Allah'a hamdolsun. İlçe belediye başkanlarımla beraber onlarca proje yaptık. Çok şükür anlatmaya kalksak zaman yetmez. Biz bu şehre geldiğimiz zaman onların iptal ettiği, ihalesini iptal ettiği kanalizasyon ve içme hattını 1,5 yılda bitirdik arkadaşlar. Biz 13 mahallenin 13'üne de doğalgaz götürdük arkadaşlar. Biz bu şehirde kentsel dönüşüm yaptık ve dere ıslah projesini gerçekleştirdik ve Bitlis'te yeniden bir tarih yazdık arkadaşlar. Otogarımızı yaptık, millet bahçemizi yaptık, gençlik merkezlerimizi yaptık, kadın merkezlerimizi yaptık, kurslar açtık, konserler verdik. Arkadaşlar bunlar kolay olmuyor. Bunu yapabilmeniz için sizin bir dünya liderine sahip olmanız lazım. Sizin bir ümmetin umuduna sahip olmanız lazım. Bunu yapabilmek için sizin bir cumhurbaşkanınız olması gerekiyor. Bunu yapabilmeniz için sizin AK Parti gibi bir genel başkanı olması gerekiyor. Sizin bunu yapabilmeniz için Recep Tayyip Erdoğan lazım arkadaşlar.
Tabii çok zorlu bir süreçten geldik. Çok sıkıntılı süreçlerden geldik. Biz elhamdülillah bu memlekette hiç kimsenin belediye başkanlığını alamadığınız dediği dönemde belki de Türkiye'nin en iyi başarılardan birini gösterdik. Türkiye'de 10 belediye alan en az illerden biri oldu.
Olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
Hakem listesini okumaya davet ediyorum. Buyurun. Genel Merkez Bölge Koordinatörümüz Vahap Alma Bey.